Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ininal limiti ne zaman sıfırlanır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız siz değerli takipçilerimizle birlikte. Eğer siz de ininal limitinizin ne zaman sıfırlanacağını merak ediyorsanız size şu şekilde bilgilendirme sağlayalım. İninal limitiniz her ayın birinde sıfırlanıyor. Bu işte para yükleme çekme limiti olsun, biliyorsunuz her ay. İninal'da limitler var. Bu limitler her ayın birinde, yani her ayın başında, ay başında sıfırlanmaktadır. Yani her ayın başında limitleriniz sıfırlanıyor. O ay sıfırdan başlayarak yine limitlerinizi kontrol edebilirsiniz. İşte para çekmeye, para yatırma gibi limitlerinizi bu şekilde kontrolünü sağlayabilir. Para yüklemek veya yatırmak istiyorsanız bu limitlere göz atabilirsiniz. Dediğimiz gibi her ayın birinde bu limitler sıfırlanmaktadır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.